Böyle gel.
Abi böylece gel. Gel. Aracı al şunu. Al.
Altı yaralı var.
Samet, damar ilaç at. Şey, vücut ısı düştü, üşüyorsun. Tamam. Şimdi battaniye falan ver. Ben sen bir battaniye falan sat.
Benim iki arkadaş, araç arkadaydı. Arkadaş bu istikamette yol kapalı olduğunda bu istikametten geldi. Buradan girdi. O gelen arkadaş beyaz arabada hızlıydı biraz. He, duramadı galiba. Yani hızını bilemem. Ama ondan sonra
Kırmızı araç girilmez yola mı girdi?
20 yola girdi yani. Mecbur bu yola girecek ya.
Evet.
O ters istikametten geldi. Arabalar giriyordu yani.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok yani.
Kaç yaralı var efendim?
5 tane yaralı var.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.